Merhabalar. Mesut kardeşimiz yanımıza geldi bugün. 2010 model Focus Trend aracının kapalı olan özelliklerini açtık. Birinci özelliklerden bir tanesi Shift Up özelliği arkadaşlar. Aracınıza bindiğinizde yukarı doğru yeşil ok işaretini görüyorsunuz arkadaşlar. Onu aktif ettik. Bir diğer özellik de arkadaşlar,
Burası Lokum FM.
gördüğünüz gibi göstergede arkadaşlar radyo ekranının gösterilmesini aktif ettik arkadaşlar. Bu şekilde
Reklam.
değiştirdiğinizde burada da görebiliyorsunuz.
CNN Türk Radyo. İlk bilen siz olun.
Bir diğer özellik arkadaşlar,
Öncelik
geri viteste
Sigara dumanının olduğu yerde hiçbir çocuk güvende değil.
sesli uyarı var arkadaşlar. Bir de özelliğini açtık.
Sigara dumanına maruz kalan çocuklar daha sık hastalanır, daha sık hastanelere kaldırılır.
Duyduğunuz gibi bu şekilde geri vitesi aldığınızda bir özellik var kapalı olan.
Çocuklarınızı savunmasız bırakmayın. Evinizi, arabanızı ve hayatınızı sigaradan arındırın.
Onu açtık arkadaşlar. Geri vites uyarısı.
Bırakabilirsin.org. CNN Türk Radyo.
Bir diğer özellik 3-3.5 kasada olduğu gibi ayna altı
İlk bilen siz olun. Halkbank'ın katkılarıyla.
kapı aydınlatma özelliğini aktif ettik. Tesisat her şey çekili, bayi çekmiş arkadaşlar.
Haber merkezimizin derlediği günün piyasa değerlerini aktarıyoruz.
Bunu beyinden kapatmış ve bunu biz beyinden aktif ettik.
Borsa İstanbul Endeksi günü %0.05'lik düşüşle 1438 puandan tamamladı.
Mesut kardeşimiz bunu elektrikçide altına ampul bir gelecek şekilde tesisata bağlanıp elektrikçi yardımıyla yapacak.
Serbest piyasada dolar 8.44, euro 9.96'dan işlem gördü. Fiyatlar gram altın 487, çeyrek altın 787 liradan alıcı buldu.
Artık aracını açtığında kapıları aydınlatacak bir lamba olacak arkadaşlar.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Bunu da Uprock Light'ı aktif ettik arkadaşlar.
CNN Türk Radyo. İlk bilen
Bir diğer özellik hareket halinde otomatik kapı kilitlemesini gerçekleştirdik.
Tarihte bugün. 1788'de New York, Birleşik Devletler'in federal başkenti.
Aracınıza bindiniz, hareket ettiniz.
1921 yılı.
Hareket ettiğinizde otomatik kapılar kilitlendi şu an arkadaşlar. Dışarıdan biri gelip kapınızı hiçbir şekilde dört kapıdan hiçbirini açamaz arkadaşlar. Bu özelliği de araca kazandırdık. Hareket halinde kapıların kilitlenmesi. Eco mod ekledik arkadaşlar araca ama sürüm 400'lerde olduğu için normalde 800'lerde olan sürüme Eco mod geliyor. Şu an Eco mod açık ama gösterge sürümü düşük olduğu için gelmedi. Bir diğer özellik ESP menü ekledik arkadaşlar araca. ESP menü de burada gördüğünüz gibi ek menüye geliyor. Bunu tik atıp kapatabiliyorsun ama bazı araçlarda bu ESP çıkıyor diye duymuştum. Ama bu menüye bu şekilde ekleniliyor. Bunu da araca kazandırdık. Aracın direksiyon modu da normaldeydi. Konforta aldık arkadaşlar. Direksiyon daha da yumuşasın diye.
Bu biliyorsunuz 2 ve 2,5 kasalarda direksiyon biraz daha sert oluyor. Bunu yumuşatma adına arkadaşlar sportta olan oluyor, normalde olan oluyor. Bunu konforta alıyoruz direksiyonu yumuşatma adına. 120 kilometrede sesli ikazı aktif ettik. Motorun arkadaşlar adaptif olarak değiştirdik. Eco veya sportta oluyor aracın motoru. Biz adaptife alıyoruz. Bu da aracın sürüşüne göre araba artık sporta kendisi alıyor veya düşük ekonomik olarak kullanıyorsanız vitesi belli devreleri yüksek tutmadan atıyorsanız araç kendine eko modunu alıp aracı az yaktırtmak için bir ayar arkadaşlar. Bunu da adaptife aldık. Mesut kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın kardeşimiz.
Eyvallah abi, sağ olasın, teşekkür ettim.
Ayağına sağlık diyoruz. Yapmak isteyen arkadaşlar da benimle iletişime geçebilirler. İyi akşamlar arkadaşlar.